YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Nadire.
Ben de İsmail Can.
Bugün birbirinden harika dört tane misafirimiz var. Nardane, Narin,
Nadide, Nazlan.
Onları alkışlıyoruz. Bugün bu birbirinden tatlı cadılarla oyun oynayacağız.
Beni de gözüktür
Kulağımıza son ses müzik takarak karşımızdakinin ne söylediğini anlayacağız. Hazır mısınız?
Olan.
Şimdi e, kim kiminle takım olacağını ayarlayacağız. Taş kağıt makas yaparak kim kiminle olacak. Nardane için taş kağıt makas yapıyoruz. Taş, kağıt, makas. Nardane benimle. Nadide için taş kağıt makas yapıyoruz.
Hepsini sen alırsın.
Benim olacak.
Yok, yalnız olacaksın.
<laughs> Taş, kağıt, makas. <laughs> Nadide gidiyor oraya.
Bacımsın.
Alkışlayın.
Narin için oynuyoruz. Taş, kağıt, makas.
Ha, dur, dur.
Taş, kağıt, makas. Ha şey sonradan neyse. Ve Naz'dan bana kalıyor. Gel aşkım.
Bizim takım bu.
Bu da benim takımım. Hazır mısınız?
Biz kazanacağız.
Hadi oyuna gidiyoruz. Kardeşim olduğu için şansı onlara veriyorum. Onlar başlasınlar. Nadide abisine anlatacak. Hadi oyuna gidelim. Evet. Şimdi buradan seçecek Nadide. Hangi kelimeyi söyleyecekse. Al bakalım.
Şarkıyı açar mısınız?
Bir saniye açacağım. Tamam. Hazır mısınız? <laughs> Evet. Başlıyoruz. Anlat.
Leylek. Leylek.
Leyla.
Leylek.
Bağır.
Leylek.
Leyla.
Leylek.
Çiğdem.
Leylek.
Söyle.
Leylek.
Melek.
Leylek.
Leylek.
Evet.
Geç.
Evet, sıradaki.
Leylek.
Çabuk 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 çabuk.
Papağan. Papağan.
Patates.
Papağan.
Papa.
Papağan.
Papağan.
Evet.
Sıradaki.
Gökkuşağı.
Ha?
Gökkuşağı.
Göt kuşağı.
Gökkuşağı.
Gök kuşağı. Tamam, geç.
Gökkuşağı.
Sıradaki.
Bak buradaki
Çabuk biraz.
kekik.
Rekik.
Kekik.
Bitti. Süreleri bitti. Din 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 din. Süreleri bitti. Bitti. Şimdi sırada ben kulaklığı takacağım. Nardane anlatacak. Hadi oyuna geçelim.
Üç, iki, bir, sıfır.
Başlayalım. Kıvıl, kıvılcım. Kıvılcım.
Kazan. Hıçkırık.
Kıvılcım.
Hüsnü.
Kıvılcım.
Hasta.
Kıvılcım.
Karavan.
Kıvılcım.
Köstebek.
Kıvılcım.
Kıvılcım.
Doğru. Devam. Devam. Şey. Kamera. Kamera.
Kasaba.
Kamera.
Kasaba.
Kamera.
Küre.
Kamera.
Kazan.
Kamera.
Bir daha söyle.
Kamera.
Kamera.
Tamam.
Bitti.
Başlayın.
Süreye başlattım.
Parlak.
Ne?
Parlak.
Parlak.
Evet. Aferin.
Çok bağırma.
Açılmıyor ki. <laughs> Kekik.
Kekik.
Az önceki çıktı.
Dur bekle.
Kulakları küçük olduğu için.
Aynen.
Gölge.
Ne?
Gölge.
Ne?
Gölge.
Ne?
Gölge.
Çikolata.
<laughs> Gölge.
Şu anda çok komik bir şey.
G. Göl. Göl.
Çok.
Göl.
Ne?
Senin senin.
Değiştir.
<laughs> Gölge.
Pas geç.
Ha.
Katlan.
Saat on dört.
Hızlı hızlı.
on iki dakika.
Kar tanesi.
Ne?
Kar tanesi.
Bitti.
Bir, iki, üç. Başla.
Ne?
Kızak.
Yılan.
K. K K.
Ka.
Kızak.
Kazak.
Kızak.
Kızak.
Evet.
Ah.
Erzincan.
Al.
Erzincan.
Al.
Erzincan.
Gökkuşağı.
Erzincan. Pas.
Devam. Ee,
Kasırga.
Ga. Anasını satayım.
Kas.
Irga.
Irga.
Evet. Oha. Zonguldak.
Çikolata.
Zon.
Termometre.
Zonguldak.
Bitti bitti.
Çikolata.
Bitti.
Başla.
Pırasa. Pırasa. Pırasa.
Trump.
Pırasa.
Transa.
Pırasa.
Pırransa.
Pırasa.
Pırlanta.
Pırasa.
Pırasa.
Aha.
Sıradaki.
Ne bilemediklerinizi geri koy.
Torpido. Torpido.
Korpido.
Tor. Torpido.
Kumpir.
Torpido.
Torpido.
Aha.
Geç.
Süremiz ne kadar?
Sadece on dokuz saniye.
Papatya. Papatya.
Kalbasa.
Papatya. Papatya.
Papatya. Geç.
Alay.
Dağıldı,
Alay.
Bitti.
dağıldı,
Anahtar.
Bitti.
dağıldı. Bitti.
Kalabalık.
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 Karnabahar.
Kalabalık.
Kasaba.
Kalabalık.
Kalabalık.
Doğru. Bırak diğerini al, diğerini al. Seç bir tane.
Çabuk çabuk.
Açalım, açalım, açalım. Pire.
Pile.
Pasta.
Pile.
Kız.
Pile.
Pire.
Doğru, doğru. Aç, aç diğerini seç. Evet. Erzincan.
Erzincan.
Arı.
Erzincan.
Asırga.
Erzincan.
Asma.
Erzincan.
Pasılka.
Erzincan.
Kasırga.
Erzincan.
Bitti. Tuzluk. Tuzluk.
El hareketi yapma.
Su.
Tuzluk.
Suluk.
Tuzluk.
Tuzluk.
Aferin.
Senin duyuyor musun acaba?
Organ.
Ne?
Organ.
Orcan.
Organ.
Orcan.
G.
Ne?
Organ.
Örcan.
Organ.
Orcan.
Gan.
Ne?
Gan.
Ne?
Kan kan kan.
Can.
Kan.
İsterim ben.
Can.
Kan.
Kan.
Ee, boş ver.
Bitti, bitti.
Bitti. Bir. Domates.
Domates.
Evet. Roma.
Cama.
<laughs> Roma.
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 Domates.
Roma.
Roma.
Evet.
Şarkı bitti. Başka şarkı geldi.
Tamam, şarkı gelecek. Kaktüs.
Karpuz.
Kaktüs.
Kaktüs.
Evet.
Kaktüs dedi.
Ama söyleyemiyor çocuk o.
İyi tamam.
Kene.
Ne?
<laughs>
Kalem.
Kene.
Ne?
Kene.
Ne?
Kene.
Ne?
Kene kene.
Bitti.
Ne?
İki, üç, başla.
Kar tanesi. Ne? Kazan. Kar tanesi. Patates kar tanesi. Kazak kar tanesi. Ne?
Geç.
Kar. Geçtim artık.
Koy onu yere.
Hadi hadi hızlanın hızlanın.
Organ. Okul. Organ. Organ.
Aferin.
Yazdım sana. Kar tanesi. Ne? Kar tanesi. Kar tanesi.
Hadi bir şey yap. O ses.
Hızlanın hızlanın hızlanın.
Termometre. Ne? Termometre. Termometre.
Bitti mi?
Bitti.
Bitti. Başlayın. Leblebi.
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 Allah'ım. Bardak.
Bacak.
Patates.
Bacak.
Ablana bakarak.
Domates.
Bacak.
Bağırma. Ağzını büyük büyük aç söyle. Çabuk.
Bacak.
<laughs> Error verdi.
Pasta.
İyice bak fazla ağzını.
Bacak.
Bağırmadan yavaşça söyle.
Kıskı.
Bacak. Bacak.
Geç başkasını.
Balaş.
Hayır. Ay bunu geç, bunu bilemezsin. Bunu söyle. Gölge.
Gölge.
Türkçe.
Gölge.
Ülke.
Süreniz bitti.
Söyle.
Bitti.
Kütüphane. Küt. Üp. Hane.
Ay.
Sabır.
Küt. Küt.
Küre.
Kütüphane. Kütüphane.
Kulüp.
Kütüphane.
Kütüphane.
Ne?
Kütüphane.
Doğru.
Çabuk çabuk.
Bisiklet. Bisiklet.
Motosiklet.
Bisiklet.
At.
Bisiklet.
Pire.
Bisiklet.
Bisiklet.
Doğru. Devam. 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 Kene.
Kartal.
Kene.
Kaplumbağa.
Kene.
Kene.
Termometre. Termometre.
Tsunami.
Te termometre.
Tuas.
Bitti bitti.
Termometre.
Bitti.
Biz yenildik, onlar kazandı. Ama hiç sorun değil.
Evet.
Bu sefer kaybederiz, bir dahakinde kazanırız. Umarım beğenmişsinizdir. Biz çekerken aşırı eğlendik, terledik, delirdik. Söylemek istediğim bir şeyler var mı?
Var. Adalet.
<laughs>
Evet, adalet.
Adalet en önemli olanı.
Adalet.
Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like bırakmayı unutmayın.
Görüşürüz.